Ve dediğim gibi one-itis geliştirmeye yatkınsınız. One-itis erkeklerin çeşitli nedenlerle geliştirdikleri bir hastalıktır. Bunlardan biri reddedilme korkusudur. Reddedilme korkusu size arkadaş gibi davranan bir kadının yanında takılıp kalmanıza neden olacak. Aynı zamanda da herhangi bir şekilde hamle yapmadan, ona açılmadan veya reddedilme riskini göze almadan bir gün her şeyin organik olarak gelişebileceğinizi düşünmenize neden olacak. Diğer belirti, bir fantezi dünyasında yaşıyorsunuz. Aşırı porno izlemek. Bazıları kızıyor ama çok video oyunları izleyenler için söylüyorum. Bunlar ve çocukça kurgular. Bunlar reddedilme korkusunun tezahürlerinden biri. Buna sinsi tezahür diyebiliriz çünkü dışarı çıkma korkusuna yenildiğiniz için bu şekilde kapalı ortamda bunları yapıyorsunuz. Gerçek dünyada reddedilmek yerine bir fantazi dünyası kurmayı yeğliyorsunuz. Kendinizi bu saydığım tehlikelerle karşı karşıya bulursanız çok geçmeden müdahale etmelisiniz arkadaşlar. Reddedilme korkusu hiçbir zaman ortadan kalkmayacak. Çünkü istediğinizi alamamaktan zevk almaya hazır değilsiniz. Bu nedenle amacınız reddedilme korkunuzu ortadan kaldırmak değil, korkunuza göre hareket etmek olmalıdır. Eskilerin dediği gibi cesaret korkunun olmaması değil, korkuya rağmen hareket edebilmek. İşte birazdan açıklayacağım ipuçları size reddedilme korkusunun üstesinden gelmenize yardımcı olacak. 1. Reddedilmeyi bir onur nişanı olarak çerçevelendirin. Cesaret utanılacak bir şey değil. Tam tersi gurur duyulacak bir şey. İstediğini alamadığın için kendini hırpalamak yerine sırtını sıvazlamalısın. Yeterince ısrarcı olun demiyorum ama pes etmeyin. 2. Bolluk zihniyeti geliştirin. Yeryüzünde 3,5 milyar kadın olmak üzere 7 milyar insan var. İnsanlar hep olumsuzluklara odaklanıyorlar. Bir tek reddedilme vakası yaşadıysa sadece ona odaklanıyor. Para kazanmak istediniz, kaybettiniz, buna odaklanıyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Bol olmayan tek şey zamandır. Reddedilmek üzere kafa yorarak zamanınızı boşa harcamayın. Reddedilmek dünyanın sonu değil. Her zaman bol miktarda seçenek var. Evet, üçüncüsü, çoğu zaman reddedilmenin kişisel olmadığını anlayın. Bir kadın sadece bir erkek arkadaşı veya eşi olduğu için sizi reddedebilir. Bir müşteri hizmetlerinize ihtiyacı olmadığı için sizi reddedebilir. Reddedilmelerin çoğu hiç de kişisel değildir. Bu yüzden onlara hayatın kaçınılmaz bir parçası olarak muamele etmelisiniz ve yolunuza devam etmelisiniz. 4. Diğer insanların sizi umursamadığını anlayın. Gittin bir kıza arkadaşlık teklif ettin. O seni reddetti diye diğer insanlar sana gülmüyor. Aksine istediğiniz şeyin peşinde gitme cesaretini gösterdiğiniz için 2 saniyelik bile olsa insanlar size saygı duyar. İnsanlar bencildir. Tıpkı sizin gibi Günlerinin çoğunu kendilerini düşünerek geçirirler. Reddedilip reddedilmediğiniz 2 saniyeden fazla kimsenin umurunda değildir. Reddedilmenin hayatınızın bir parçası olduğunu anlayın. Başka bir zihin değişikliği yapın arkadaşlar. Şöyle düşünün. Eğer reddedilme diye bir şey olmasaydı önünüze çıkan her talebi kabul etmek zorunda kalacaktınız. Böyle bir durumda hayatınız hızla cehenneme döner. Reddetme olmasaydı dünya yaşanmaz olurdu. Tüm başarılı insanlar hayatlarının bir döneminde reddedilmeyle karşı karşıya kalmışlardır ve bunlara katlanmışlardır. Çok sayıda başarısızlık ve reddedilmeye katlanmadan başarılı olmak neredeyse imkansızdır. 6. Duyguların gerçekliğin güvenilir göstergeleri olmadığını anlayın. Reddedilmek acı verici ama hayatın bir özelliği. Başarısızlık acı verici ama başarılı olmak için de bu acıdan geçmek gerekiyor. Dolayısıyla mantıklı olmak, duygusal olmaktan çok daha iyidir. Duygular gerçekliği gölgeler. 7. Reddedilme kılık değiştirilmiş bir lütuf olabilir. İşinizden kovulmak acı verici ama bunun bir fırsat kapısı olabileceğini de düşüneceksiniz. Genelde bizim toplumumuzda Allah bir kapıyı kapatır, diğer kapıyı açar derler. Daha iyi bir iş bulmanıza veya kendi işinizi kurmanıza da neden olabilir. Terk edilmek ve reddedilmek çok acı verici olsa da çok daha iyi bir eş bulmayla da sonuçlanabilir. Kısa vadeli üzücü bir kayıp, uzun vadeli mutlu bir kazanca da neden olabilir. Aşırı özgüven konusunda hata. İnsanlar şüpheye düştüklerinde güvensiz oldukları için daha çok hata yapmaya eğilimlidirler. Çünkü güvensizlik eylemsizliğe yol açar. Ve bu kısır döngü, bu sazan sarmalı şöyle devam eder arkadaşlar. Konfor alanından çıkamadığın için hareketsiz kalırsın. Gerçekte hayat birçok durumda aşırı özgüveni bağışlar ama özgüvensizliği asla. Aşırı güven eyleme götürür ve hayat eylemi ödüllendirir. Güven eksikliği eylemsizliğe yol açar ve yaşam eylemsizliği cezalandırır. 9. En kötü senaryoyu gözünüzde canlandırın ve bunu kabul edin. Bir kızın yanına gidersen, ona merhaba dersen ve seni geri çevirirse en kötü senaryo ne olabilir arkadaşlar? Diyelim ki iş başvurunuz reddedildi. En kötü şey ne olabilir? En kötü senaryoyu gözünüzde canlandırır ve bunu kabul ederseniz harekete geçersiniz. Böylece önünüzde hiçbir engel duramaz. 10. Duruşunuzu düzeltin. Omuzlarınızı geride tutarak dik tuttuğunuz zaman bilinçaltına şöyle bir mesaj gidecek. Hayatın zorluklarına göğüs germeye hazırım mesajı. 11. Onay aramayı bırak. Çatışma hayatın bir parçasıdır. İronik bir şekilde çatışmadan kaçındığında Çatışmaları davet edersin. 12. Reddedilmenin erkeksi olduğunu anlayın. Hoşlandığın bir kız var. O da senden hoşlanıyor. Kimin hamle yapması bekleniyor? Elbette erkeğin. Çünkü erkekler doğal olarak risk alırlar. Doğada düzen böyledir. Cesaretin teşvik edilen ve kutlanan bir erkek erdemi olmasının bir nedeni var. Hayır, bunun nedeni hayatın adaletsiz olması değil. Cesaretin erkeksi bir güç olması ve doğanın zayıflığa karşı gücü seçmesidir. 13. Dışarı çıkın ve reddedilin. Komik gelecek size ama bunu yapın. Şu ana kadar anlattığım zihniyet değişimleriyle ilgiliydi. Eğer bunu eyleme çevirmezseniz bu sadece zihinsel mastürbasyon olarak kalacaktır. Gerçek dünyada dışarı çıkmak ve reddedilmek hayat içerisinde size nasır ve yaralar oluşturacaktır. Bu da hayatın zorluklarının üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. 14. Değerinizi artırın. Reddedilmeleri ortadan kaldırmak imkansız. Ancak daha değerli bir adam olarak onları en aza indirgeyebilirsiniz. Çünkü yüksek değerli erkekler daha az reddedilir. İnsanlar yüksek değerli erkeklere iyilik yapmak için birbirleriyle yarışırlar. Önce kendinizi kabul ederseniz başkaları tarafından kabul edilmek daha da kolaylaşır. Kendinizi etkilemek için kendinizi geliştirmelisiniz. Başkalarını etkilemek için değil. Eğer siz kendinizden etkilenirseniz diğer insanların sizden etkilenme olasılığı yüksek olacaktır. Reddedilme korkusunu yenerken aptalca riskler almanız gerekmiyor. İşin ilginç tarafı aslında aptalca riskler almak da reddedilme korkusunun bir tezahürü. Çünkü diğer seçenekler elde edilemeyecek kadar yüce göründüğünde genellikle kısa yolu kullanmayı içerirler. Birincisi, yediğiniz kaba pislemeyin. Bu genel kural. İş yerinizdeki kadınlara asılmayın arkadaşlar. Dünyadaki hiçbir kadın, hiçbir insan aslında işini kaybetme riskini göze alacak kadar değerli değil. Geliriniz sizin can damarınız olmalı. Dünyada işinizi riske atmadan asılabileceğiniz 3,5 milyar kadın var. Yani demem şu ki bolluk zihniyetiyle hareket edin arkadaşlar. İstediğin şeyin peşinde gittiğinde reddedilmek sorun değil. Asıl sorun istemediğin daha aşağı bir seçeneğin peşinde gitmek. Reddedilme korkum var diye standartlarınızı düşük tutmayın. Eğer sizin liginizin dışında olduğunu düşünüyorsanız kendinizi geliştirin. Yeterince iyi olmadığınızı düşünüyorsanız bu konu her neyse eksikliğiniz, onun üzerinde çalışmalarınızı tamamlayın. Bu da reddedilme korkusunu <laughs> aşarken dikkat etmeniz gereken şeyler. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.